Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan ve Hearts of Iron 4 rehber serimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk konumuz inşaat olacak. Birinci videomuzun konusu inşaat olacak. İnşaat nedir arkadaşlar? Şurada gördüğünüz construction yazan sekmenin altında gördüğünüz her şey. Ayrıca şu bildirimde Free Civilian Factories, yani sivil fabrikalarınızın boşta olduğunu bildiren bildirimin gördüğünüz zaman zaten anlayacaksınız. İnşaat sekmesini açtığınız zaman burada sol üst köşede ne kadar sivil fabrikaya sahip olduğunuzu görüyorsunuz. Bizim toplam 20 tane İtalya ile oynadığımız için 20 tane sivil fabrikamız varmış. Bunun 8 tanesi consumer goods denen, yani politika gereği kayboluyormuş. Yani sivil insanların tüketimi için kullanılıyormuş. Geri kalan 12 taneyi de biz inşaatlarımız için kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bu sivil binalar oyunun parası yerine geçiyor. Yani başka bir devletten bir şey, herhangi bir ithalat yapmak istediğiniz zaman yaklaşık 1'e 8 oranında, bu oran biraz değişken olabiliyor ama genellikle 1'e 8 oranında sivil binaları, sivil fabrikaları kullanabiliyorsunuz. Bir fabrika 8 kaynak ediyor yani diğer bir deyişle. Şimdi inşaatları neden yapıyoruz? İnşaatlar tabii ki barış zamanında, savaş zamanında da yapabileceğiniz şeyler ve eyalet bazlı genellikle. Çoğunluğu eyalet bazlı yapılıyor. İnşaatlar zor zamanlar için hazırlık anlamında daha fazla kaynağınızı arttırıyor, üretim kapasitenizi arttırıyor veyahut da kendinize savunma yapabiliyorsunuz. 3 farklı kategori, hatta 4, 3 farklı kategoride binalar var. Dördüncüsü dönüştürme. Şu dördüncü gördüğünüz. En baştan başlarsak infrastructure denen bir bina çeşidi var. Bu dediğimiz bir şehirdeki ordularınızın hareket kabiliyetini ve tabii ki lojistik anlamında bonus almasını sağlıyor. Mesela bir fazla sayıda bir asker sayısını bir bölgede çok arttırırsanız onlar lojistik konusunda cezaya giriyor. Böylece savaşma kabiliyetleri de epeyce düşüyor. O yüzden mesela infrastructure dediğimiz bu bina önemli. Şöyle yaptığınız zaman da şu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bunu gösteririz zaman içerisinde. Airbase dediğimiz zaman bu da bir bölgede bir limanınızın, havalimanınızın olmasını sağlıyor. Bu da eyalet bazlı yapabileceğiniz binalardan. Mesela atıyorum şöyle koyduğunuz zaman ikinci sayıda yere onu koymuş olduk. Bu birinci seviye bir havalimanı olacak. Mesela sayısını arttırırsam havalimanının kapasitesi artmış oluyor.
Anti-air dediğimiz şunu yaptığınız zaman da hava savunma sistemi yerleştiriyorsunuz orada. Bu hava savunma sistemi neye yarıyor? Eğer o bölgeye yapay zeka veya daha doğrusu düşmanlarınız diyeyim, yapay zeka olmasına gerek yok. Düşmanlarınız eğer o bölgeye hava saldırısı düzenlediği zaman bunları engelliyor, hasar veriyor, uçakları düşürmeye çalışıyor. Veyahut da mesela havadan indirme paraşüt birlikleri falan gönderdikleri zaman paraşüt birliklerini engelleyemiyor ama düştükleri zaman organizasyonlarının düşük olmasını sağlıyor ki siz de hemen saldırı yaparak onları imha edebilirsiniz. Radar istasyonu yapabilirsiniz. Mesela şu, hepsi bunların inşaat şekilleri aynı. Radar istasyonu yapabilirsiniz. Radar istasyonu da düşman hava saldırılarını tespit etmenize yarıyor. Veyahut da evet, genellikle hava saldırılarını daha kolay bir şekilde alt etmenizi sağlıyor. Ondan sonra bir de civardaki düşman birliklerinin görülmesini sağlıyor. Mesela bunu radarları şu an oyunun başları olduğu için henüz yapabilecek durumda değil İtalya. Radarı mesela sınır şehirlerine yapmak daha mantıklı gibi geliyor. Sınırdaki diğer düşman birimlerini görebiliyorsunuz. Ve sayısını arttırdığınız zaman, seviyesini arttırdığınız zaman daha doğrusu menzilini arttırmış oluyorsunuz. Daha fazla içeriği görebiliyorsunuz. Ya da en azından o anlama gelen bir şeyler, anlatımlar var burada. Yine eyalet bazlı yapabileceğiniz bunlar şeydi. Altyapı sistemleri bunlar. Altyapının dışında sivil fabrikalarınızı arttırmanız mümkün. Bu da nasıl? Yine aynı şekilde buradan yapabiliyorsunuz. Sivil fabrikalarının sayısını özellikle oyunun başında arttırırsanız sizin için daha faydalı olur. Aynı zamanda askeri fabrikada yapabiliyorsunuz. Askeri fabrika askeri teçhizatların üretimi için kullanılan bir fabrika çeşidi. Bunda renklerini biraz farklı görebilirsiniz. Farklarının sebebi o bölgeye mesela daha fazla, mesela mavi olduğu zaman daha fazla askeri bina yapamayacağımız anlamına geliyor. Tersane var. Naval Dockyard diye geçiyor. Şunu yaptığınız zaman mesela şu şekilde bu bölgede askeri, mesela askeri üretimlerinizde şurada dockyard sayısı 11. Şu gemi üretimi için kullanılan bir bina çeşidi. O yüzden mesela bunu daha çabuk, gemileri daha çabuk üretebilmeniz için sayısını ülkenizde arttırmanızda fayda var. Tabii ki denizci bir ülkeyseniz, yani denizde kıyısı çoksa ülkenizin daha mantıklı olur. Ama genellikle bir karasal ülkeyseniz, atıyorum mesela Çekoslovakya gibi, Veya Avusturya gibi. Denize kıyınızda yoksa bunun bir anlamı yok. Zaten elinizde yapabileceğiniz yer olmayacak. Sentetik rafineri denen bir bina var. Bu da size 5 petrol 2 rubber yani kauçuk sağlıyor. Bu tabii ki bazı birimlerin üretimi için gerekli oluyor. Özellikle petrol kullanan, petrolü az bulunup da petrol kullanan bir şeyler yapmak istiyorsanız, askerler yapmak istiyorsanız, tank gibi, motorize birimler gibi, o zaman bu binayı düşünebilirsiniz. Biraz pahalı ama yine de düşünebilirsiniz. Bu ne? Rocket site. Roket teknolojisini geliştirdiğiniz zaman yaptığınız yerlerden civar, düşmana yakın yerlere yapmanız lazım ki menzil içerisinde olsun. Düşmana roket gönderiyor. Bildiğiniz kara saldırısı yapıyor. Nükleer reaktör. Nükleer reaktör de tabii ki nükleer bomba yapmak için gerekli. Özellikle o seviyeye ulaştığınız zaman. Diğer bir şey de Naval Base, kara kalesi veya deniz kalesi gibi 3 bina daha yapabiliyorsunuz. Naval Base dediğimiz bildiğiniz liman. Bu limanlardan mümkün isterseniz karşı düşmana çıkarma harekatı düzenleyebiliyorsunuz limanlardan veyahut da gemilerinizi limana yerleştirebiliyorsunuz. Limanların özelliği bu. Onun haricinde kara ve deniz şeyleri, kaleleri, kale, fort dediği kale savunma sağlıyor size. Askerlerinize, o bölgede bulunan askerlerinize savunma sağlıyor. Bu binalar gördüğünüz arkadaşlar daha ziyade böyle tek tek şehirlere yapılıyor. Eyalet eyalet değil de şehirleri tek tek yapabiliyorsunuz bu şekilde. Mesela kara fortunu yani kara kalesi karadan yapılan saldırılarda size avantaj sağlıyor. Deniz kalesi ise mesela az önce denize kıyısı olan yere kara kalesi de yapabildik. Ama deniz kalesi de yapabilirsiniz. Bu da denizden gelen çıkarma harekatıyla inmeye çalıştıkları bir eyalette o zaman size avantaj sağlıyor. Yani birazcık bonus veriyor. Şimdi bir de sizin var olan sivil fabrikalarınızla askeri fabrikalarınızı birbirine dönüştürebiliyorsunuz. O da şu butona tıkladığınız zaman arazi böyle bu şekilde geliyor. Şurada gördüğünüz yukarıdaki okla aşağıdaki ok bunun dönüşümlerini sağlıyor. Mesela ben şimdi sivile tıklarsam burada askeriyi sivile dönüştürecek anlamına geliyor. Ama o da hemen olmuyor. Dönüşümün maliyetini bakayım nerede yazıyor. Evet, dönüşümün maliyeti 6000. Yani bir ne yapacak? Bakayım, askeriyi sivile dönüştürecek. Sivili kendisini ürettiğimiz takdirde 7200 harcanıyor. Yani birazcık daha ucuza geliyor. Ama size söyleyeyim, bence hiç <laughs> gerek yok yani öyle bir uğraşmaya. Ama çok çok acil durumunuz var. Mümkün mertebe hızlı bir şekilde dönüştürmek istiyorsunuz. O zaman belki düşünebilirsiniz bunu. Aynı zamanda bunların hangisinin daha önemli olduğuna dair bir düşünceniz varsa şurada yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Yukarı alabilirsiniz. En yukarı aldığınız bina şey veya her neyse en önemli oluyor. İlk önce bu bitiyor. Bu bittikten sonra sırayla diğerlerine geçiyor. Eğer ki çok sayıda fabrikanız varsa 30-40 tane aynı anda birden fazla bina birden yapılıyor. Her birine maksimum 15 tane fabrika çalışabiliyor. Şuraya geldiğiniz zaman ne zaman bittiği yazar gördüğünüz gibi. En üstte en son ne zaman bitecek diyor. 26 Nisan 1936 diyor. Biz neredeyiz? Şu anda şeydeyiz, Ocak'tayız. Şimdi tabii pahalı bir şey. Mesela şu infrastructure yukarı taşırsam bu daha erken bitecek. 18 Şubat'ta bitecekmiş diyor mesela. Onun haricinde başka ne anlatayım size? Bunları anlattık. Evet. Bir de mesela eyaletlerin her birine ayrı ayrı veya şehirlerin her birine ayrı ayrı bakabilirsiniz. Hangi şehirde hangi binalar var burada görebilirsiniz böyle. Nüfusu görüyorsunuz. İşte burada ayaklanma ihtimali varsa infrastructure, altyapı miktarı, ondan sonra hava airbase dediğimiz şey, havalimanı miktarı, seviyesi daha doğrusu. O seviye, havalimanı eyalete yapılıyor. Gördüğünüz gibi merkezinde bulunuyor. Ondan sonra radar var mı yok mu onu gösteriyor. Hangi seviyede radar var ve anti-air dedikleri hava savunma sistemi var mı yok mu? Burada fabrikaları görüyorsunuz arkadaşlar ve şeyler, tersaneler. 3 fabrika, 2 sivil, 3 tersane, 2 sivil fabrika, bir tane de askeri fabrika var. Şu da üzerinde zaman işareti var. Bu da şu anda yapılmakta anlamına geliyor. Bu da iki tane de boş bölge. Şunlar da kapalı. Bunlar açıldığı zaman inşaat yapabiliyorsunuz. Mesela inşaat sayfasını açtığım zaman herhangi bir şeyi seçelim. Bakın şurada 8. 5 artı 1 toplam 8. Yani iki tane boşluk var. O bir tane daha yapıldığı zaman şu iki boşluk onu temsil ediyor. Bu da kale miktarı. Buradaki kale miktarı. Mesela deniz tarafını seçtiğim zaman iki çeşit kale görebiliyorsunuz. Burada tersane de, liman da görünüyor. Bunlar tersane, şunlar liman. Bunlar farklı şeyler. Kaynakları da şurada görüyorsunuz. Mesela kaynak haritasını açarsam kaynak olan bir yeri seçelim. Mesela şurası. Burada eyaletin tamamında bulunan kaynağı gösteriyor size. Mesela şurayı seçersem burada çok çeşit kaynaklar var. Tungsten, krom, çelik, alüminyum hepsi var. Evet. İnşaatla alakalı arkadaşlar kısım bu kadardı. Özellikle sivil binalarınıza daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Daha çok sivil inşaat, sivil bina, sivil fabrika daha çok çabuk bir şekilde inşaatları yapmanızı sağlar. Veyahut da hasarlı binanız varsa hava saldırılarında veya benzer şekillerde hasar görmüş binalarınız varsa onların tamir edilmesini de sivil fabrikalar yapıyor.
O yüzden sivil fabrikalarınızın yeterince yüksek olmasını sağlayın ki diğer şeyler hızlı bir şekilde gelsin. Oyunun başlarında sivile odaklanın. Daha sonra yavaş yavaş askerileri de araya eklersiniz. Yavaş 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 hepsini arttırırsınız. Gerekli olduğu kadar arttırmaya çalışırsınız. Evet, inşaat rehberimiz şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki rehber seri bölümümüzde bu defa zannedersem askeri üretimle alakalı bir rehber olacak. Görüşmek üzere inşallah. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz inşallah. Hadi eyvallah.